Vallahi çok güzel. Bir de bu aşkın meyvesi var.
Evet, bir oğlumuz var.
Adı neydi?
İmdat Aras.
İmdat Aras. Kim koydu ismini?
Kayınpederimin ismi İmdat.
Öyle mi?
Kendisi vefat etti.
Ay, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Allah evladınıza uzun ömürler versin bir tanem benim.
Amin inşallah.
Sonra salonda kıyıldı ve düğün buradan devam etti.
Aynen öyle. Devam ediyor.
Böyle uzun saatler sürmüş galiba.
12'ye kadar.
Tamam, güzel.
Salon ne kadara tutuldu Emine Hanım?
Salon 2500 TL'ydi.
Çok uygun yani kişi
Çok uygun,
Evet.
sayısı fazlaydı
evet.
Evet, çok
ve
Evet.
fazla.
fiyatı.
Neredeydi bu salon?
Kestel'le.
Kestel, Bursa.
Bursa Kestel.
Aha.
Gelinliğinizin fiyatı nedir?
Gelinliğim kiralık 4500 TL.
Ben gelinliğini beğendim. Topuzunu da beğendim.
Yine aynı kuaföre mi gittin?
Aynen kuaföre gittim.
<laughs> Nasıl anladım?
Ben sadece gelinliğin şu kolları çok arada kalmış gibi.
Gösterişli.
Ben sadece onu beğenemedim ama üstü falan güzel.
Ya arada kaldı çünkü hani bilezik taktığım için bu sefer bunlar olmayacaktı yani.
Evet. Hı hı.
Bunlar hep düğünde mi takılı?
O yüzden.
Biz yakından görelim bari. <laughs> Ha?
Bunu kınada annem taktı.
Evet.
Bu söz bileziğim.
Ne diyorsun ya? Bunlar çok değişik ya. Çok değişik modeller. Şöyle gösterebilir misin? Yani ben görmedim bu modelleri. Valla değişik. Ne diyorlar bunların modeline?
Buna kelepçe diyorlar genelde.
Kelepçe. Biraz indirsene. Heh.
Söz kelepçesi diyorlar.
Söz kelepçesi.
Aynen öyle.
Bu bayağı bir bildiğiniz kelepçe vallahi farkı yok yani.
Evet. Evet.
<laughs> Baksana burada böyle bir şey var. Bunları takmak yani biraz şey değil mi? Zor değil mi ya taşımak?
Bir saatten sonra insanın kolları acıyor.
Kol...
Tek derdin olsun.
Yeter ki olsun takarız biz.
Ya Rabbim. Gerçekten. Aa, beyler çok değişik oynuyor.
Ne bu oyunun ismi?
Çifte telli.
Çifte tellinin çömelerek oynanan halini burada görüyorum.
Aynen. <laughs> Bunu da ilk defa
Kendilerinden geçmişler.
Biraz ses açalım mı?
görüyorum.
Ne güzel. Hani bir nevi, hani derler ya, bir tabir vardır. Kurtlarımızı döktük efendim.
Evet.
Evet.
Kurtlar dökülmüş.
Aynen döküldü bayağı hem de.
Herkes oynamış. Sen biraz yorgun görünüyorsun sanki ama ya.
Gelinliğim çok ağırdı.
Ha.
Yani çok uğraştım onunla. Sürekli tuttum yani.
Çok uğraştım.
Kaldırmak zorunda kaldım.
Fark ettim.
Evet. Takılar da ağır gelmiştir.
Birazcık aynen.
Evet.
İyi yakaladım.
Takılar Takılar da ağır geldi.
Alıştım artık ona.
O zaman alışkın değildim bence pek.
Yani nişanlıyken de vardı.
Öyle mi? Ha.
Bir de bütün takılar nişanla yapılır zaten. Nişanlıyken yapılır.
Ne diyorsun ya?
Hepsi yapılıyor, öyle veriliyor sana, öyle mi?
Bilezikler bunlar hep nişandan mı? Sonra mı bozdurdun, değiştirdin?
Aynen. Bunlar normal kalındı, böyleydi. Değiştirdim sonra.
Aa, değişik bir şey yaptın. Güzel. Bunlar da çok güzel hayatım. Emine, içine sinmiş düğün bence.
Çok içime sindi.
Biraz yorulmuşsun, gelinliğinde biraz zor manevra yapmışsın ama değil mi?
Bayağı zor oldu.
Peki albümün var mı?
Var, düğün albümüm var.
Ah süper. Rica etsek
Tamam bakalım.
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 Buyurun.
Şöyle buyurun.
Teşekkür ederim. Ay ne ağır yapıyorlar değil mi?
Evet. Evet ya.
Evet.
Tablo gibi yapmışlar ama baksanıza.
Evet.
Aynalı falan. Bak ayna burada da var.
İsimleri ve tarihleri yazıyor.
Evet.
Emine.
<laughs>
Gol, gol, gol.
Of, evet dur açalım bakalım birlikte.
<laughs>
Evet.
Wow.
Güzel bir dış çekim.
Nerede çekildi dış çekim?
Parkta.
Peki
Meşhur. <laughs> Parkta.
Evet.
Bir de Kuğulu Park burada mıydı?
Evet, burada da var.
Değil mi?
Evet.
Burada da Kuğulu Park'ımız var.
ne kadar albümünüzün fiyatı?
Evet, fotoğraf çekimi.
2000 TL'ydi.
Bu mekanlar da çok güzel.
Evet.
Evet.
Evet. Çok güzel.
Hı hı.
Çok içime sindi albüm.
Değil mi? Ya bir şey söyleyeyim işte düğünler vesaireler yapılıyor.
Bir kere oluyor ya.
O anda bir şey anlamıyoruz.
Evet.
Evet.
Aynen, bunlar kalıcı oluyor.
Bizler değil mi? Yani çok bir şey kaldı mı aklınızda Emineciğim senin? Hani düğünün heyecanıyla hiçbir şey kalmıyor ama fotoğraflara bakıyorsunuz
Kalmıyor. Hiçbir şey hatırlamıyorsun zaten.
Anı.
işte videoları izleyince o zaman anlıyorsunuz bazı şeyleri.
Evet, kesinlikle.
Hatıra.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum mesela kendi düğünümle <laughs> alakalı.
Ben arkadaşlarıma kızmıştım hiç oynamadınız diye.
Misafirler oturdu mu?
Videoda bir baktım hep oynamışlar.
Ya!
<laughs> Hiç oturmamışlar.
Çok güzel bir tanem. Saçlar nasıl görüyor musunuz?
Evet.
Çok güzel olmuş.
İşte Arnavut
Evet.
Severim ben de böyle.
topuzu. <laughs> Arnavut saçları.
Abartıyı seviyoruz biz bayağı. <laughs> Ya öyle gördük, öyle gidiyor.
Maşallah, maşallah.
Göz makyajı çok ağır olmuş sanki.
Ama öyle olması lazım bence. Senin düğünün, senin günün.
Gözleri kaldırıyor ama onu. Senin gözlerin de kaldırır.
Kaldırıyor.
Bilmiyorum ama çok gelinlik için çok ağır kalmış sanki.
Öyle mi?
Bu kınaydı.
Genellikle kuaförler gelinlikte çok ağır makyaj yapmamayı tercih ediyorlar.
Hmm. Evet.
İstesek de yapmak istemiyorlar.
Öyle mi? Kızlar hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Artık puanlamaya geçebilir miyiz?
Evet, geçelim.
Geçelim.
Evet, geçelim.
Emineciğim çok güzel bir gündü. Bakalım arkadaşların sana kaç puan verecekler?
Ben de merakla bekliyorum.
Peki o halde